Şimdi hocam, deprem tam olarak nerede oldu?
Evet. Çok güzel. Bir numaralı haritaya baktığım zaman bakın şurası Kıbrıs'ın güneyinden gelen böyle bir hattımız var.
Şöyle bir şey isteyeceğim hocam senden. Böyle durmanı isteyeceğim. Biraz evet böyle.
Ben öyle döneyim o zaman arkamdan.
Yok yok. Hayır şöyle hocam.
Dur. Evet.
Heh, evet.
Peki doğru. Kıbrıs'ın güneyinden giden beyazla gösterdiğimiz hat geliyor. Amanosları, Amik Ovası içine giriyor. Nereden? Hemen Yayla Dağı'nın oradan ve yukarı doğru gidiyor. Diğer kol ise bakın Ölüdeniz, tarihsel Ölüdeniz'den gelen, Lut Gölü'nden gelen fay hattı. Geliyor, bu ikisi birleştiği yer. Bakın şu nokta. Bu noktada zaten 6 ay evvel burada bir deprem olmuştu. Ve bu olan deprem bu ana fay yolunu gösteriyordu. Yani birinci deprem bakın şurada şu hat boyunca gitti.
Aha.
Ve bu geldi buradan önce Ölüdeniz fayı yukarı doğru gitti. Sonra döndü Pazarcık'tan Gölbaşı'na doğru gitti. O bütün enerjisini boşaltınca hemen daha sonra bakın onun üzerine kuzeyden giden Çelikhan, Sürgü ve Elbistan fayını hareket ettirdi. Yani şurası bir üçgen içinde Maraş ve bu anlamda bu iki üçgen arasında kalan kesimdi. Temin söylediğim nokta bu fay böyle güneye doğru dönmeyip de arkadaşların diğer jeologların söylediği gibi öyle Doğu Anadolu fayı gelip de buradan Adana'dan ve pardon Adana'dan şeye kadar Karataş'a kadar giden fay olsaydı riskli olacağım noktaydı. Evet, burada
Yani aslında kuzeyinde olsaydı, kırılsaydı diyorsunuz çok daha büyük bir deprem, daha da büyüğünü yaşayabilirdik diyorsunuz.
tam Maraş'ın hemen güneyinden geçip Amanosları kesip Karataş'a giden bir fay olarak görülüyordu.
2'yi verin.
Oysa burada biri hem güneyinden geçiyor Maraş güneyinden, yani neresi? Pazarcık'tan. O yüzden Gaziantep çok yıkıldı. Hem de çok kuzeyinden Elbistan'dan geçiyor. İkisi arasında şu tam bakın burada bütün bu bölgeler şurada 7.8'lik deprem bir tanesi.
Yani bu kadar 10 ili kapsaması neden hocam?
Yaklaşık 200 kilometre uzunluğunda bir fay.
Çok uzun.
7-8 metrelik 500 yıldan beri biriken 2 yıldan yılda yaklaşık 6 metre 5 metrelik bir birikim var.
2 nolu harita arkadaşlar.
Yılda 1 santim 1/10 santimden. Ve böyle bir deprem. Aynı şekilde Elbistan'da da tarihten kalan bir fay hattı. Burası iki blok halde gelmiş. Doğu Anadolu fayı doğuya doğru giderken bakın şu çatalın doğusuna gittiği zaman yukarı doğru giderken Sürgü
Neden 2'yi verdiğinizi anlamadım ama vermediğinizi.
fayı Sürgü verirler. Sürgü ve Sivrice depremini oluşturmuştu.
Evet. Şimdi hocam peki yani şunu soracağım.
Evet. Evet.
Şunu haritaya göstermeden önce.
Evet.
7.7 oldu.
Evet.
9 saat sonra orada nasıl bir enerji gerildi ki 7.6 olabildi?
Heh, çok güzel. Bakın bir deprem olması için fayı iki taraftan sıkıştırıyorlar. Şu ellerim gibi. Hep onu anlatıyorum. Buna sıkıştırma gücü diyorlar. Bu fayın Arap plakası kuzeye doğru, Anadolu'nun altına doğru sıkıştırıyor fayı. Ondan sonra ama bir taraftan da Arap plakası sıkıştıran sonra doğuya doğru hareket ediyor. Şuradan doğuya doğru hareket ediyor. Doğuya doğru hareket ederken Anadolu, Toroslar'da batıya doğru hareket ediyor. Ama fay döneminde çok güzel söyledin. Bu hareketler sıfırlanıyor, kilitleniyor. Buna fayın kilitlemesi diyoruz. 500 yıldan beri devam ediyorsa bu olay, yılda 1 santim kadar hareketten 5 metre hareket edememiş. Arap plakası 5 metre ileri gitmiş Gaziantep ama fay noktasında Pazarcık'ta fay olduğu yerde duruyor. İşte o senin 40 saniye, 50 saniye, bir dakikada o boydan boya yırtılırken 150 kilometrelik bir yerde, derinlikte 10-15 kilometrelik bir alanda bir yırtılma olurken buradaki işte orada o sıkışmış olan büyük bir gerilme var.
Yani orası daha mı gerildi hocam?
Buna asparti diyoruz. O gerilmede açığa çıkan enerji iki uca doğru gidiyor. Doğuya veya batıya. Ya bu güneye doğru inerse Lazkiye'ye doğru gider. Öbürü de buradan kırılınca <clears throat> Sivrice'ye doğru gider.
Zaten bu Sivrice'ye gider. Şimdi Elazığ Malatya'ya kadar zaten inmişti. Değil mi hocam?
İşte zaten Elazığ Malatya 2020 depremi, Malatya değil, Elazığ'dan gelip de Pötürge'ye gelen deprem bunu tetikleyen saat başı. Eğer oradan dediğim gibi bu gitmişti ve ondan sonra ikinci olay olarak burada stres bittikten sonra sorunun cevabını vereyim. Bu enerji boşaldı. Dünya kadar enerji boşaldı. Bu enerji boşalınca burada bir fay var. Bu da 50 yıldan 200 yıldan beri bekliyor. Pardon, 500 yıldan beri. O fayda bir
Bu arada hocam son dakika can kaybımız maalesef 1762'ye yükselmiş.
evet. Ama bu kadar büyük depreme.
AFAD'ın son açıklaması.
Buradaki stres de altında böyle bir oynama olunca buradaki de zaten kırılmaya müsait olan bu stres burada kırılıyor. Bakın şu gördüğünüz Elbistan'da bu 7.5'lik depremi yapıyor.
Elbistan'da. Yani bugün 7.7 kırılmasaydı 7.6'lık Elbistan depremi de bekleyecekti. Onu tetikledi diyorsunuz.
O da bekleyecekti tabii. Çünkü ondan diyelim ki çok büyük bir enerji ona aktarıldı. Buna tetikleme diyoruz. Bu sıkıştırma gücü, makaslama gücü kırıldığı zaman açığa çıkıyor ama yandaki komşu faya gidiyor. Yani bu faya gitti. Bu faya gidince onun fayı diyelim ki bardak çeyreğe kadar dolmuştu. Çeyrekten fazla bir su geldi, bardağı taşırdı.
Peki.
Ama dur, şurası önemli.
Tamam.
Eğer benim başına söyleyeyim, fay buradan gelip de Pazarcık'tan güneye doğru dönmeseydi, bakın şuraya doğru, ve bütün arkadaşların Doğu Anadolu fayı için çizdikleri bütün yayınlarda, makalelerde hep söyledikleri, bak buradan geliyor Sivrice'den. Sivrice'den bakın şuradan geliyor.
Dönmek zorundayım, gösteremiyorum. Sivrice'den dönüyor, geliyor ve buradan sonra bu çatala geliyor.
Tabii.
Bakın bu çatal Çelikan, bir kol buradan bir kol. Buradan sonra dönüyor. Onların söylediğine göre bakın şu Türkeli fayı, Osmaniye fayı, Adana Karataş fayı. Yani depremi burada bekliyorlardı. Şimdi bakın şu hatta. Burası Karataş. Burası Adana kıyısı. Burası Osmaniye. Burası Maraş'ın içinden geçiyor. Eğer bu fay olsaydı bizim karşı çıktığımız nokta bu fay değildir Doğu Anadolu fayı. Doğu Anadolu fayı Ölü Deniz fayı ile birleşen faydır.
Ha, orası olsaydı çok daha büyük facia diyorsunuz.
Evet. Zaten bakın düşünün burası bütün şehrin olduğu yer burasıydı.
Bu facia oldu, ona sorun. Evet.
Yani o ama bütün arkadaşların verdikleri fay bu. Bakın bütün bilimsel makalelerde hepsini çöpe atın. Bu fayı alıyorlar. Kıbrıs'tan, Kreniyen'den böyle getiriyorlar. Böyle gidiyor. Buradan giderek bütün Doğu Anadolu gidiyor. Ama bu fay bambaşka bir şey. Ama çizdikler halen de bakın bunun üzerinde duruyor.
Şimdi Şener Üşümezsoy'un en büyük özelliği, birileri 99 depreminden sonra hemen şimdi Büyük İstanbul depremi geliyor, hem de 7.8 geliyor derken Şener Üşümezsoy karşı çıktı. İstanbul depremiyle ilgili. Birazdan soracağım tabii, yani burası İstanbul nasıl etkiler?
Evet.
İstanbul'da büyük deprem hoca beklemiyor. Baştan söyleyeyim, en baştan, çünkü yıllardan beri bunu söylüyor.
Evet.
Ama neden? Konuşacağız. Şu arkadaşlar burada bekliyordunuz.
Ama burada bekliyordum. Bak bunu söylüyorum.
Evet.
Burada Sivrice'de deprem o zaman Palu'da deprem olacak diye en yakın arkadaşım Ülmen Ezen'le kavga ettik. Televizyonda canlı yayında.
Evet, evet biliyorum.
Burada Palu diyorum. Pötürge'de Sivrice'deki fay kırıldı.
Pötürge.
Pötürge'de az kırıldı. Pötürge'de stres var. İşte Pötürge'de o stres bir başladı. Bakın Gölbaşı'ndan buraya kadar gitti. Buradan çıkan enerji ikincisi geldi burayı kırdı. Burası daha evvel zaten 1998'de kırılmıştı. Ama asıl benim kızdığım Doğu Anadolu fayı geliyor. Dümdüz gidiyor. Türkeli fayı. Ondan sonra Osmaniye fayı, Karataş fayı, bu fay biçiminde bir vardı. Çok şükür ki bu deprem güneye doğru, Ölüdeniz fayına doğru gittiği için bu Adana, Mersin, Kahramanmaraş bütün bu bölgenin yerle bir olmasını doğanın yarattığı jeolojik yapı engellemiş oldu. Evet.
Şimdi gelelim bu haritaya hocam.
Evet.
Yani bir de yere yakın bir noktada, yani 7 kilometre oldu. Mesela 17 Ağustos 1999 depremi 17 kilometreydi hocam. Yere yakın olması ne ifade ediyor?
Evet. Yeri fayın kırılmasını anlatacağım.
Tamam.
Şimdi gelelim bakın. Bu birinci depremi şundan geliyor. Bu Ölüdeniz fayı. Tamam mı?
Ölü Deniz fayı.
Ölüdeniz fayı. Yani burası bakın Mısır. Buradan Lut Gölü. Lut Gölü'nden sonra geliyor Levant kıyısı boyunca. Bu da Kıbrıs'ın güneyinden geliyor. Bakın Kıbrıs'ın güneyinden geliyor. Burada birleşiyor. Bu birleştikten sonra Halep'in biraz daha kuzeyinde.
Halep'te.
Evet, doğuda Halep. Batıda bizim
Afrin.
Afrin ve onun hemen şeyi dağ var ya, Samandağ, öbür neydi o?
Hı hı.
Yanındaki dağlık kasabamız var.
Bu burada birleşiyor ve buradan Amik Ovası içine girerek kuzeye doğru gidiyor ve <clears throat> Yayladağ.
Yaylada. Evet doğru.
Yani bugün belki 50 defa da söylüyorum, artık beynim şey yaptı. Buradan geliyor, bakın buraya kadar gelen bu kırılma önce Adıyaman'dan gelip böyle dönüyor, bu tarafa doğru gidiyor.
Normal hocam, sabahtan beri yoruldunuz.
Ama yok böyle gelip de Adana'ya buraya gitseydi bambaşka etkisi olurdu. İkincisi ise buradan sonra gelip ikinci fayda şuradaki bölgeyi kırıyor. Ama burada şu çizdiğimiz şey şu kuzeyden güneye sıkıştırılmış, biri doğuya batıya doğru böyle bir yırtılma yapmış. Evet, fay çözümü böyle. Sorduğu soruya gelelim. Eğer derinlik 15 kilometre olsaydı, bu elimi 15, her bir parmağım 3'er 5'er kilometre olsun, 25 olur. 3'er kilometre, 15 kilometre. Böyle yapıştırdığımız bir derinlik olsaydı açmak daha zordu. Daha büyük enerji bırakırdı. Ama iki tane olursa daha düşük bir enerji bırakıyorsun. Fayın uzunluğu, derinliği ve ne kadar yer değiştireceği momenti veriyor. O da deprem büyüklüğünü veriyor. Bakın buradan bu Amerikalıların belirttiği modelde şuradan bir fay geliyor. Burada ikinci fay geliyor ve buradan yukarı doğru geliyor. Yani buraya doğru gelen Doğu Anadolu fayı Osmaniye ve Karataş'a doğru giden bir kolu yok. O yüzden de Maraş ve Osmaniye daha rahat kaldı. Orada başka faylar var ama bu sistem onun içinde değil. Evet.
Peki hocam, yani depremin bir de o kadar çok etkisi olmuş ki yani burada işte güneyde nereye derseniz Lübnanlara kadar, yukarıda Gürcistanlara kadar çok geniş bir alanda hissedilmiş.
Geniş, evet. Evet.
Gürcistan'da çatlayan evler var mesela.
Yani burada nasıl oldu dersek, bakın burada Anadolu şurada şöyle gösterelim. Burada daralmış Anadolu. Buradan Arap plakası sıkıştırıyor. Daralınca bir taraf bu taraf buraya doğru kayıyor. Batıya doğru. Ben bu taraftan göstereyim belki daha iyi.
Tabii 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 tabii.
Bu tarafa doğru kayıyor. Arkadan bakmıyor, önden bakayım. Öbürü de Erzurum'un kuzeyinden, Narman'dan Ermenistan'a gider gibi bir fay hattı var. Ve bu boyutuyla bakıldığı zaman diğer Kuzey Anadolu fayı böyle geliyor, Irak'a kadar gidiyor. Buradaki bu mekanizmada şurada birinci kırılma,
Yakından görün arkadaşlar.
Bingöl kırılması, arkasından bizim Sivrice kırılması ve ondan sonra buradaki iki kırılma aynı sistemde ama bir sonraki şekle geçelim eğer.
Peki bir sonraki gelsin. Bir sonraki gelmeden şunu soracağım sana hocam. Bir saniye şunu vermeden.
Tamam.
Çünkü sen dedin ya az önce plak halinde kayıyor. 33'ü verin arkadaşlar. Kaldığımız yeri unutmayın haritalarda.
Evet. Tamam, unutmayın.
33'ü verin. Şimdi İtalyan bilim adamı diyor ki Türkiye birkaç saniyede 3 metre gitti.
Söyledi şu, 3 metre batıya geldi. Türkiye belki ondan da fazla.
Doğru mu hocam? 3 metre mi gitti?
Belli yerlerde 5 metre, belli yerlerde ortalama 3 metre olur.
Ne diyorsun? Öyle mi?
Şu blok bu tarafa doğru 3 metre 5 metre ilerledi. Bu blokta Arap plakası da 5 metre doğuya doğru gitti. O yüzden de Urfa'yı salladı.
Yani doğru söylüyor. Hatta daha bile fazla diyorsunuz siz.
Doğru söylüyor. Daha fazla da belli yerler daha fazla. Belli yerlerde 5 metre, 4 metre, belli yerlerde 2 metre. Mesela Sivrice'de atım 1,5 metre en yüksek atıldığı yerde. Orada daha küçük bir deprem olmuş. 6.8. Bu 7.8 ondan 33 kat daha yüksek bir enerji.
Peki 7.4 99 depremiyle 7.7'lik bu depremi karşılaştırdığınızda arada o 0.3 ne kadar fark ettiriyor hocam?
3, 7.4, bir tane, iki tane 7.4, bir tane 7.5'lik yap, 7.5'lik yapar. İki tane 7.5'lik, bir tane 7.6'lık yapar. İki tane 7.6'lık, bir tane 7.7'lik yapar. Böyle çarptığın zaman 15 kat neredeyse fark ediyor.
Çok ciddi fark var hocam.
7.8'den 7.4. Evet. Enerji çıkımı
Yani orada 0.1 rakamın ne kadar fark ettiriyor?
o yüzden önemli. Yani bizim bir arkadaşlar bir ara 8'lik deprem olacak İstanbul'da, 7.8'lik, 8.1'lik, şimdi 7'ye indi hemen olacak derlerken 2 ay içinde şimdi 50 yıl sonra olacak noktasındaki bilimsizliği göstermek için önemli bu sayılar.
Peki sonraki haritamıza geçelim arkadaşlar. AFAD'ın son açıklaması 1762 can kaybının olduğu yönünde maalesef.
Bakın bu harita şu anlamda önemli. Eğer şu fay böyle geliyor diyesi, bu AFAD hareketi böyle gelip de gidip de buradan bakın şuraya Adana'ya doğru gidip buradan Çukur'a gitseydi büyük bir yıkım yapacaktı. Ama fayın kırıldığı yere bakın, buradan geliyor şöyle, buradan geliyor, bakın şurada yırtılmış. Burası neresi? Şanlıhöyük. Şanlıhöyük de 7.4'lük deprem. Yani Amanos'un güney kenarında bu Afrin falan dediğimiz yerlere yakın. Burası Türkiye-Suriye hududundaki iki fay şeyde. Ama burada Amanosların kenarında bir fayda bir hareket var. Ama Doğu Anadolu fayı gelip de bu burada kırmızıyla çizilmiş bu şeyden böyle gidip de böyle gitmiyor. Bu harita o anlamda yanlış. Bunu aldık şeyden, sadece depremlerin yerini göstermek için haritanın şu kesiminden güneye doğru gidiyor. Evet.
Peki sonraki gelsin. Sonraki haritamız gelsin. Evet hocam.
Evet. Mesela burada da olayı anlamak için burada daha iyi anlayabiliriz. Bakın buradan
Hocam bir şey soracağım. Sen Elazığ Malatya depremi olduktan sonra şunu söyledin mi? Ya bundan sonra kardeşim Kahramanmaraş'ta ben deprem bekliyorum.
Kahramanmaraş önce şeyi söyledim. Gölbaşı, Adıyaman ve bu tarafa güneye doğru giden. Kahramanmaraş'ı pek telaffuz etmiyorum. Çünkü fay güneyden geliyor. Kahramanmaraş'tan giden fay onun üzerinden geliştiriyorlar. Ama bu fay böyle geliyor güneye. Bakın şu da çizilmede hatalı. Bakın deprem bunun güneyinde oluşuyor. Benim kendi haritam şurada.
Yani bir dakika. Siz burada normalde bu fay hattı yanlış mı çizilmiş diyorsunuz?
Gaziantep. Tabii o fay hattı olsa zaten daha büyük felaket olurdu. Bu Sadece bu depremlerin yerini gösteren eski çalışmaların konumunu da beraber görüyoruz. Bu AFAD mafat.
Peki yani burada bu fay hattı burada değil diyorsunuz siz.
Orada değil. Benim yeşille göstereceğim ama burada bunu birlikte göstermem sebebi burada depremin olduğu yere bakın. Onlar 30 kilometre daha kuzeyde çizmişler fayı. Öbürü ise daha geliyor Adana'ya böyle giden bir hatta.
Ha.
Şu Karataş bakın böyle giden bir fay hattı.
O zaman onu çizenler yanıldı.
Ya o tür MTA'nın haritası bu böyle. Yani ona bakarsan İstanbul'da da adalar fayı deprem yapacak diyorlar. Ben de o fayda değil diyorum. Aynı burada da bu geçerli. Yani burada dümdüz cetvel gibi alarak bakın böyle alıyorlar. Duyunca heyecanlan böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Amanos'a geçiyor. Geliyor burada Akdeniz'e kadar böyle dümdüz giden bakın şuradan Karataş. Böyle geliyor buradan böyle gidiyor buradan bu şekilde böyle giden bir fay bakıyorlar. Ama fayı görmüş değiller. İkincisi buraya doğru geliyor. Ben sırf bu Kırıkhan'daki ve Amanoslar'daki bu doğu kenarını göreyim diye orada üniversitede var, Hatay Üniversitesi'nde. Bütün dağlara kadar çıktım. Hatay yasaklamış üniversite girmeye.
Öyle mi?
Burada yamaçlarda bu fayı arıyorum. Fay deformasyonunu. Öyle bir fay yok. Orası Amanos Dağları. Bir Yunus büyük bir balina gibi. Balina suyun üstüne çıkar ya aynen sonra batar. Burada Amanos Dağları bakın suyun üstüne çıkarken İskenderun açılmış. Amanos Dağları suyun üstüne çıkarken Ceyhan açılmış. Amanos Dağları çıkarken Amik Ovası açılmış. Ama <coughs> ana fay hattı bu Amanos Dağları'nın normal fayı içinde değil. Onu kesen fayda değil. Ama ne yapıyor? Ölüdeniz fayına doğru birleşiyor. Bu çok önemli bir nokta. Yani bunu arkadaşlar anlamaları esas olarak kalıplar içinde. Bakın bütün gösterdiği çizgiler buradan buraya gidiyor. Görüyor musunuz?
Evet.
Ama fay onların üzerinde değil, burada. Bunlar şimdi 500'den beklediği fay bunun üzerindeydi. Aslında depremin olduğu yer güney kenarında. Devam edelim.
Hı. Bir sonraki harita gelmeden
Peki veyahut da buradan buna geri dönelim.
geri gelin. Geri gelin arkadaşlar. Geri gelin.
Bakın ikincisi bu kırıldıktan sonra bakın şu hat, bu sürgü bahsettiğimiz fay Elazığ Sivrice, sonra buraya kadar geldi.
Elazığ, Sivrice,
Benim Pötürge'de diyorum ki bundan sonra Doğanşehir burası.
Doğanşehir.
Buradan sonra gelecek bu tarafa doğru ve bu tarafa doğru gidecek. Ama önce geldi buradan görüldüğü gibi göl başına, oradan da Pazarcık'a giden hat kırıldı. Bu kırıldıktan sonra bunu kırdı. Bu kırıldıktan sonra buradakiler de burayı Elbistan'ı kırdı. Yani şuradaki bu üçgen içinde kalan kesim Anadolu batıya doğru gidiyor. Güneybatıya doğru gidiyor. Arap plakası doğuya doğru gidiyor. Birinci bölümün bunu kırınca şuradaki bölgede bir daha bunu kırdı. Yani bakın bu doğuya doğru gitti. Bu batıya doğru gitti. Öyle olduktan sonra buradaki kesimin üzerinde bu batıya doğru giden kesim geldi. Burada da batıya doğru gitti. Burayı sabitledi. Şurası üçgen biçiminde sabit olarak iki fay arasında sabitlenmiş duruyor.
Peki hocam yani şimdi özetle ez cümle şöyle bir yakından görseniz de şuraya kadar gelen deprem Burada ikiye ayrılacaktı.
Evet.
Ya burayı kıracaktı ya burayı.
Ama bu sefer ikisi birden kırdı.
Önce burayı, ikisini birden kırdı. Sonra Elbistan'ı kırdı.
Önce ikisi birden, önce birini kırdı, sonra bu kırıldı. Yani ikisi birden değil.
Yani
Aynı saat olarak devam etmedi. Düzce depremi mesela kırıldı, sonra ikinci faya atladı aynı yolda. Burada bu kırıldıktan sonra buradan çıkan enerji bütünle büyük bir enerji çıktı. Bu faydaki temin sorduğun gibi birikmiş, belki atımı hazırlanmış 4 metre değil de 2,5 metre olan yana 1 metre eklenince burayı kırdı makaslamayı.
Bundan sonraki adresi neresi olur bu fay üzerinde?
Şimdi bundan sonra adres bir sonraki şekilde görelim, orada daha göreceğiz.
Tamam, bir sonraki gelsin.
Buradaki Amanos Dağları'nın çıkmasıyla ilgili, evet bu değil, bu gösteriyorsa 7.6 burada oldu sabahleyin görüldüğü gibi.
Bu mu hocam acaba? Değil. Evet. Şimdi sonrakini görün.
Şimdi bir sonrakine geçelim. Bu da 7.8'de Elbistan'da oldu. Bu ikisini yerini gösterme açısından, derinliği açısından.
Peki.
Bunları geçelim o zaman.
Sonrakini görelim. Bir sonraki fay hattının deprem üreteceği yer neresi?
Evet. Şimdi bakın bu harita gene o yanlış haritalardan örnek veriyorum. Fay burada. Bakın tekrar geldi. Depremi yapan fay burada. Onların fayları buradan böyle geçiyor, tamam mı?
Hı hı.
Ama orada o fay yok. Fakat buradaki bu depremi üreten bu depremler nasıl buradaki normal faylar üzerinde Ceyhan fayı, keza şey fayı, bu şurası Arsuz, burası Belen, buradaki çukuru açan fay hattı. Keza Osmaniye'yi açan fay hattı normal faylar. O normal fayları tetikleme yapıyor. Bunu değiştirelim.
Değiştirelim arkadaşlar.
Yani evet. Şimdi bu benim bir ay değil 3 ay evvel yaptığım ve birebir benim Beytullah Saracı'nın Şener Üşümezsoy popüler sayfada yayınladığı haritada. Bakın bu Kıbrıs'tan geliyor. Bir temin bahsediyor. Bu da Ölüdeniz'den geliyor.
Evet.
Sonra burada birleşiyor. Bakın burada bir tane 5.5'lik bir deprem oldu. Yani burası neresi? Yayladağ.
Bu daha önce oldu ama.
3 ay evvel ya.
3 ay evvel oldu.
3 aydan sonra çizdiğim harita şuydu. Burası Amanoslar. Şimdi sorduğu sorunun cevabı için önemli. Amanoslar'daki fay hatları. Ama bu sistem dedi. Bu sistem geldi. Bakın böyle buraya kadar gitti. İşte bu kırılacak dediğimiz hat. İşte kırılan hat da bu. Bu haritayı aynen, yani yeni yapılmış falan değil. Tersine internetteki benim sayfamdaki harita. Riskli gördüğümüz bakın bu kırmızı buraya doğru gidiyor. Ve burası bugün Gölbaşı. Burası Pazarcık. Burası da onun güneye doğru gelen kesim. Şu noktada Şanlı Yörük, Şanlı Höyük.
Büyük.
Fakat gerek Amanos Dağları'nın hem kuzey kesiminde Adana'yı açan hem de doğu kesiminde Amik Ovası'nı açan normal fayları var. Burada bu kırılma yapınca şuradaki 7,5'luk, 8'lik iki tane bunlar üzerine stres yükledi. Bunlar da bu sefer yukarı düşer çalışacak. Yani öyle bir şey oldu ki deniz içinde büyük bir patlama oldu. Balina rahatsız oldu. Balina yukarı çıktı. Bunlar da yukarı çıkınca depremler yapacak. Ama burada söylediğimiz gibi büyük depremler değil.
Öyle mi?
Evet.
Yani şu hat üzerinde Şu hat üzerinde diyorsunuz.
Olacak. Oradaki fayların uzunluğuna göre 6'lık, 6,5'a kadar bunlar artçı olarak bugün artık oluyor bu depremler.
Yani büyüklüğü ne kadar?
Ama
Yer ismi söyler misiniz bize? Orası neresi hocam?
ya bakın burası bir tanesi Osmaniye. Osmaniye zaten oluyordu.
Osmaniye.
Amanos Dağı'nda yükselirken önünde çukur açılıyordu. İkincisi gene burada şurası bahsettiğim İskenderun Körfezi.
İskenderun.
Burası şurası da dümdüz giden yer Samandağ.
Osmaniye ve İskenderun.
Burası Samandağ. Burası Arsuz. Kilometrelerce giden bir kıyı. Plaj Arsuz. Şurası Belen sırtları. Tekrardan devam edersek bu Adana'nın açılmasına yardım eden güçler. Ama demin de söylediğim gibi bu dümdüz giden böyle gitseydi bakın şuraya doğru başka bir deprem senaryosuna karşıydık.
Peki hocam bu kadar büyüklükte bir deprem bekliyor muydunuz? Diyorlar ki en son böyle deprem oldu 1000 yıl oldu diyorlar.
Hayır, yani burası bu bölge için daha evvelden 1875'te 70'te olmuştu. Bu ama burada Maraş bölgesinde bu iki fayın makas içinde kalması nedeniyle 1500'lü yıllardan beri oluyor. O zaman bu büyüklüğü ne belirler? Bir fayın uzunluğu, bir de kaç yıldan beri stres biriktirmiş. Yılda 1 santim burada biriktiriyor. 1,2 santim gibi diyelim, 1,5. O zaman 500 yılda 7,5 ile 5 metre arasında bir stres biriktirmiş olabilir. O zaman da 7,5'luk bir bu böyle 150 kilometre bir fay 7,5'luk bir atımda yırtılınca böyle büyüklüğe ulaşıyor. Yani 8'lik depremde 10.000 kilometre güzel yırtılır.
Yani biz şimdi mesela bu 7.8'leri 7.7'leri biz şeyde görüyorduk. İşte Endonezya'da, Sumatra adasında,
Ama biz 7.5'i gördük şeyde, ne derler İstanbul'da, şeyde
İzmit'te, Erzincan'da 7.9, Düzce'de.
İzmit'te 7.2'yi gördük şeyde, Erzincan'da ama daha evvel 6.9 veya 8.1 gördük Erzincan'da. 400 kilometre yakın bir yırtılma olmuş. Burada da 300 kilometreye yakın bir yırtılma var. Buradan başlıyor buraya kadar. İkincisi bakın buradan buraya kadar giden bir yırtılma.
Yani Elazığ'da mesela 6.8 miydi? 6.4 yaptı.
6.8'di. Orada 1,5 metre atmıştı. Fayın ana uzunluğu ortada kırılan kesim düşük bir alanda aspertti ama uzunluğu devam ediyordu. Bir ucu Sivrice'de Palu'ya gidiyordu. Bir ucu da Pötürge'ye geliyordu.
Amerika diyor ki 8.4.
Nerede?
Buradaki deprem için. 7.7 için. İlk böyle bir rakam verdiler.
He.
8.4. Çok yüksek bir rakam değil mi hocam?
Çok yüksek bir rakam. Yani böyle plaka içi bir fayda böyle 8.4'lük deprem olmaz. Plaka içi bu büyük depremler okyanusal plakayla kıta içindeki plakanın hareketiyle subduction zonlarında. Ama burada iki plaka kıta içi deprem. Arap kıtası, bakın buradan Arap kıtası yukarı çıkıyor. Zaten o yüzden bize petrol yok. Arap kıtası çok fazla Anadolu'nun içine girmiş. Anadolu'da onun üzerine bindirmiş. Arap kıtasının kuzey kenarındaki petroller bindirerek uçmuş gitmiş. Ama bu sıkıştırdıktan sonra burada ters fayda var. Daha sonra bu böyle sıkıştırma devam edip de batıya doğru, doğuya doğru yönelince kuzeydeki de batıya doğru yönelerek kaçıyor. O yüzden de iki tane bu kaçma nedeniyle bir bu kaçtı, sonra ikincisi kaçtı. Yani biçiminde.
Evet. Bu arada ya birazdan soracağım hocaya, yani Kuzey Anadolu fay hattına İstanbul'a nasıl etki eder?
Evet. Evet.
Altyazıda yazabilirsiniz arkadaşlar.
Şener Üşümezsoy'u bulmuşken hepsini soracağız. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar bana deprem bölgesinden son durumu da aktarsınlar zaman zaman.
Evet.